Oh arkadaşlar, bugün de Minecraft videosundayız. Dünkü gibi yine video çekiyorum. Sesim biraz iyi değil, kusura bakmayın. Arazi oluşturulsa ve inşallah güzel bir yerde doğarım. Ne? Ne oldu şimdi? Aa, köyde doğduk. İyi. Peki niye köyde doğduk? Onun hakkında hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar. Demir golem bulursam çok iyi olacak. Körük var. Heh. O arkadaşlar çok iyi, çok iyi zümrüt. Tabii o kadar da iyi değil de. Körük. İşte maden elma hoca. Toprak yok. Şimdi oraya gideceğiz. Ne haber? Senden ben bir... Hayır hayır, takas. Aa, bizim zümrüt olmuş şey mi veriyorsun? Hayır.
Şöyle bir ocağımız olsun. Belki demir falan pişiririz. Aa, yemek. Burayı resmen yağmalayacağız. Tamam. Oo, iyi. Hayır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya, durun. Kapı şurada. Sandık. Oo, oo, çok iyi şeyler çıktı. Arkadaşlar çok şanslıyız. Gerçekten çok iyi şeyler çıktı. Of. Uy. Hemen bir şey yapalım. Gerçekten çok iyi şeyler çıktı ya. Helal be. Biz bayağı bu şeyde şanslıyız arkadaşlar. Bayağı şanslıyız. Şaka yapmıyorum yani. Bu videoda bayağı şans dibimize ya. Dibimize çöktü resmen. Yatağımız da olsun. Hadi. Hadi bari bu. Hadi. Olsun olsun. Hiç yoktan iyidir. Kartopumuz falan var. Bence bu şeyde güzel şeyler bulacağız. Bu köy iyi gözüküyor. Çünkü neredeyse her şeyde bir sandık var. Bu ocağımızı almıştık, doğru. Şaka maka demir kazmamız oldu arkadaşlar. Sandıkları almıştık. Başka şu eve girmemişiz galiba. Ha, girmişiz mi yani? Boş. Aha, havuç var galiba. Evet, havuç. Ben bir ekmek yiyeyim, ekmek yapmış. Bir de var ya, altın elma bulsak çok iyi olacak.